Dostlar merhaba. Bugün Sakarya Karasu'dayım. Benim sık sık geldiğim noktalardan biri. Bu sefer Acarlar Longozu'na geldim.
Acarlar Longozu, Türkiye'nin en büyük longoz ormanı. Burada doğanın her unsurunu görebilir ve tadını çıkarabilirsiniz. Sakinlik isteyenler için harika bir alan burası. Suyun dinginliğini ve ormanın güzelliğini anlayabilmek için gelip gezilmesi gereken bir yer Acarlar Longozu.
Burayı çokça ziyaret ettim ben. Daha önce geçmişte de buranın doğasını çok seviyorum. Hem göl, hem nilüferler, hem de huzurlu olan ortamı gerçekten bana çok keyif veriyor. Biraz burayı gezelim. İstanbul'a çok yakın olduğu için çokça talep ediliyor buraya gelmek. Gelmeyenler için bir gezelim bakalım ne var ne yok. Sonra tekrar konuşuruz.
Acarlar Longozu Sakarya'nın kuzeyinde bulunuyor.
Sakarya'nın Karasu ilçesinden yaklaşık yirmi dakikalık bir araç yolculuğu ile buraya ulaşılabilir. Aynı zamanda Karasu Otogarı'ndan buraya gelen dolmuşlar da mevcut. Acarlar Longozu bölgenin en çok ziyaret edilen alanlarından biri. Bu sebeple çevresinde yemek yenebilecek, oturabilecek çok sayıda işletme mevcut. Burayı en kısa şekilde özetlemek gerekirse sakinliği hissedebileceğiniz bir alan olduğunu söylemek gerekir. Ördeklerden köpeklere, kurbağalardan kuşlara kadar birçok canlı tahtadan yapılmış bir köprü üzerindeki yürüyüşünüze eşlik ediyor burada. Bahar aylarında gelmeniz durumundaysa yeni açan çiçekler ile burası çok güzel fotoğraf kareleri alabileceğiniz bir gezi noktası oluyor. Tabii sıcak havalar gelince aynı zamanda kalabalıklaşıyor da. Ama boş hali gerçekten de çokça kafa dinlemelik. Tahta bir köprü üzerinde yaklaşık bir kilometrelik bir yürüyüş alanı mevcut. Yol üstünde bölge hakkında bilgilendirmeler ve yorulduğunuzda oturup dinlenebileceğiniz alanlar da mevcut.
Bu kez geldiğimde çok daha farklı bir durum yaşadım. Daha önce herhangi bir giriş ücreti alınmıyordu buraya. Tamamen insanlar geliyordu. Doğal bir alan olduğu için gezebiliyorlardı. Ama belediye bazı işlemler yapmış. Buradaki parkuru biraz uzatmış. Gölün üstünde tahta bir parkur oluşturmuş. Daha doğrusu bu parkur vardı ama bu sefer biraz daha uzamış. Ve bu uzayan parkur aynı zamanda belediyenin girişte bazı unsurlarıyla desteklenmiş. İşte gözleme evi var, bir kahvaltı salonu var, dinlenme alanları var. Yani burası biraz düzenlenmeye çalışılmış. Ve bu düzenlemenin sonucunda da bir giriş ücreti talep ediliyor. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Bu biraz yoruma bağlı aslında. Ama bir şeyi değiştirmemiş bu durum. Buranın doğasının güzelliğini.
Belirttiğim gibi Acarlar Longozu'nda bir yenileme çalışması yapılıyordu. Bu ziyaret benim çalışmadan sonra ilk gelişim. Geçmişteki haline nazaran burada artık dinlenme alanları, yemek yiyebileceğiniz lokanta ve kafe, hediyelik eşyalar ve yöresel ürünler alabileceğiniz küçük dükkanlar inşa edilmiş. Giriş için de çok fazla olmayan bir ücret talep ediliyor. Aynı zamanda yürüme parkuru da eskisine nazaran uzatılmış. Acarlar Longozu ve çevresi bu bölgeye yolunuz düşerse keyifli vakit geçirebileceğiniz bir alan. Görmenizi tavsiye ederim.
Ufkuma koşmaya devam ediyorum. Görüşmek üzere.